Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Bugün tüm hesaplarımda kostüm alıyorum. Yani 4 tane hesabım var. 4 5 miydi yoksa? Neyse artık 4 ya da 5. Tüm hepsinde en az 2 tane kostüm alıyorum. 5000 mücevhere. Mücevhere kostüm alıyorum. Evet, ana hesaptayız. Ana hesabımıza başlayalım hacı. İlk kostümüm, dur yanlış yere girdim. Ha. İlk 149 taşlık yani 5000 mücevhere kostümümüzle başlayalım. Tak. Şimdi burada kostüm bir aramak uzun sürecek büyük ihtimalle. O bakımdan buraya hızlandırırım ya da geçerim. Hızlandırırım da olabilir. Şu bakayım. Ne hangi kostüm alacağımı kostümle çok karar veremiyorum ya. Hangi kostüm falan daha iyi diye. Bakacağız ama. Hacker Blue, <clears throat> Hacker Brock almamıza gerek yok. Şu altlara gidelim ya. Hep üstlerde takıldık. Şöyle hızlı hızlı hızlı. Tamam. Edgar'da. Şöyle hatta aynen bir Edgar'a Doktor Edgar gider ya. Dur şöyle karakter bulayım. Hı. Bakalım Mecha Edgar, Doktor Edgar yok mu?
Kör gözünü sikeyim he mi?
Yok mu? Tamam, sıkıntı yok. Hırsız Edgar'ı alırız. Varmış lan Doktor Edgar bizde. Bir şey olmaz hırsız Edgar'dan. O. <clears throat> Evet arkadaşlar, zor olduk. Evet. 199 taşmış. Hiç gerek yok. Ya ben bana kalsa böyle o akşama kadar gider. Devam edelim. Abi Spike'a kostüm alıyorum gitti ya. Spike'daki kostümleri çok beğenmedim ben. Aslında fena değiller de alıyorum abi buradan. Bakayım bu. Ha aynen bu kostüm güzelmiş ha. Robo ya Spike mı bu? Tamam aldım. Hadi bismillah diyerek şöyle ilk kostümümüzü aldık. Kostüm seçmelerimiz uzun sürüyor. O bakımdan hızlıca şey yapacağım. Yani buraları hızlandıracağım büyük ihtimalle. <clears throat> İkinci kostümümüz böyle hızlıca bakalım. O Lily, Şövalye Lily'yi alırım. Gerek yok. Abi gerek yok ya. Şövalye mövalye ne gerek var? Allah Allah. Buna bakalım. Bulda Viking Bull, Aslan Bull kullanıyoruz. O zaman burada başıboş Bull aldım. Abi verdim gitti. Verdim gitti. İkinci kostümümüz hayırlı olsun. Buradan vallahi maç atmak isterdim aslında.
Ama vaktim yok o kadar. Evet, kostümlerimizi burada gösterelim. Başı boş bul. Güzel kostüm bu arada. Bunu bayağı uzun zamandır almak istedim. Öbür Spike. Aynen. Spike'da Karate. Bunun ha Karate. Karatta. Buna amına koyayım. Kostüm işte, boş ver, gerek yok hadi. Hemen ikinci hesabımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür hesabımıza geçtik. Burada 12.000 mücevher var, yani aynı şekilde iki tane kostüm alabiliyoruz. Hızlıca buradan kostümlerimize bakalım. Burada en çok oynadığım oynamadığım bakmıyorum. Yani hesap zaten.
Aynen.
Aslında en çok hangi karakterleri oynuyorum, dur bakayım lan. Yine onlara göre alırız. Heh. El Primo'yu oynuyoruz. El Primo'ya bakalım o zaman. El Primo'da kostümümüz yokmuş. Buradan en iyi, bana göre en iyi kostüm bu El Rey Primo. Evet. İlk kostümümüz hayırlı olsun kardeş. Evet. Bu arada arkadaşlar, buraya kadar izleyenler varsa bir like atıp abone olabilir. Ve aklınıza böyle video fikirleri varsa, uzun video fikirleri tak hemen yorumlara yapıştırabilir. Hemen geçelim arkadaşlar, ikinci kostümümüze bakalım. Daryl. Daryl'ı alayım mı? Daryl'a bak. Bu ne? Bu ne kostümü? He, çarpışma testi Daryl. Güzel, al. Yok, alma. Kal kal. Alma alma alma. Mike alacağız. Mike'da kostümümüz yok. Mike oynamayı severim aslında. <coughs> O zaman Mike'a buradan Tango Mike gider. Tango Mike aldık abi. Hemen bu hesaptaki ikinci kostüm. Totale 4 kostüm. Güzel güzel. Aldık, hemen seçelim. Güzel abi. Hemen hızlıca, hızlı bir şekilde öbür hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, öbür hesabımıza geçtik. Burada bakalım, buradan çok hangi karakterler falan yazıyor. Aa, burada 6000 mücevher varmış. Evet, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Burada Leon'umuzun kostümü var mı? Yok lan, bu ne biçim kostüm. Leon'un 149 taşlı kostümü yokmuş. O zaman gerek yok, almıyor. Vazgeçtim. Şu Rico'da of. Abi bu kostüm kaç taşlık? Bu kostümün kaç taşlık olduğunu bilen varsa arkadaşlar bir yoruma alabiliriz yani. Güzel kostüm bu arada. Cordelius'un kostümü yok abi, bak böyle gördüm, üzüldüm. Buradan tak yapıştır Odin Cordelius'u. Tak abi hızlıca. Mükemmel. Abi bu ya. Seçek. Ha, gördüm, mükemmel ya. Mükemmel kostüm ya.
Abi 10 numara. Hemen öbür hesabımıza geçelim bu arada arkadaşlar. Evet, hemen öbür hesabımıza girdik. Burada bu karakterin kostümü var mı? Yok lan, bunda 199 açmış. Oo, burada 20.000 mücevherimiz var. 4 kostüm hediye. Güzel. Güzel güzel güzel. Mortis'imizin kostümü var mı? Oo, hesap serseri Mortis mi falan var ha. Burada Stu'muzun kostümü var. Güzel kostüm bu. Colt. Colt, Colt, Colt. Colt'ta kostümü abi bu. Cık. Bu olmaz. Abi tüm hesaplara yani 5000 mücevhere en iyi kostüm bu bence. Colt'un. Buna bakalım. Bu güzelmiş lan. Bunu aldık abi ya. İlk kostümümüz hayırlı olsun. Hesaptaki. Güzel güzel. Böyle güzel bir şekilde. Maisy'ye gerek yok ya. Oynanmaz zaten bu hesapta. Oha, bu nereden geldi lan karanlık Log Spike? Gerek abi kalsın. Vallahi on numara kostüm. Buradan Korsan Bibi gider ya. Korsan Bibi ana. Yanlış tıkladık ha. Korsan Bibi böyle hızlı bir şekilde aldık abi. İkinci kostümümüz, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Ha, seçelim kostümümüzü. Evet, sıradaki karakterim Brock. Brock'ta kostüm yok abi, bunlar ne ya? Burada postacı Brock.
Ne diyor oğlum?
Postal Brock'muş lan.
Git oğlum, ben bunun önünden geç.
Postacı daha iyiydi ama neyse. Hızlı bir şekilde. Evet, burada seçelim hemen Postal Brock. Güzel güzel. Son kostümümüz değil mi? Aynen. O zaman burada Jesse. Jesse gider mi Jesse? Yok, gitmez. Gitmez gitmez. El Primo. Yok lan, bu da gitmez. Hesapta gitmez. Frank gider ama ya. Frank. Gider gider. Yok lan, Frank değil, pardon. Bull. Of. Minotaur Bull. Oğlum burada ne kostümler varmış lan bilmediğim. Abi bu nereden çıktı lan? Ben çıkartmış olabilirim ya.
O zaman buradan bu kostümü alıyorum bak. Bu korkunç Profesör Barley. Yani Barley'in en güzel kostümü bence bu. Benim düşüncem yani. Fikirleriniz varsa alabiliriz. Seçelim. Hatta keşke bunu ana hesabı alsaydım ben. Bak pişman oldum, gördün mü? Evet arkadaşlar, son hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, son hesabımıza geldik. Burada 3 adet kostüm alabiliyoruz abi. Hızlıca bakalım şimdi bak. Bu Shelly'nin kostümü yok. Tüm hesaplarımızda bunlar var ya. Al buradan hemen dansöz Shelly'yi.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe. Yani <laughs> ya hayır. Ya saçmalama.
Tabi. Şuradan burada var. Mortis'e kostümümüz var mı Mortis? Yok. Bu oda kostüm var. Jackie'de var o zaman, var var. O zaman abi Mortis'e böyle bir kostüm gider mi? Gidiyor, yok, gitmez. Gitmez gitmez. Burada ne? Evet. Lu'ya o zaman bir tane 5000 mücevherlik. İlla ki 5000 mi? Yok. Almam ben Lu'ya ya. O 5000 mücevherlik güzel değil. Sen niye de almam? Beğenmedim. Amber alırım bak. Amber güzel. Amber'a da gerek yok bu arada kostüme. Bakayım bu El Primo'ya. El Primo'nun kostümü. Ya abi alıyorum buradan, al ya. Çok uzattık ya. <clears throat> Burada Mike oynarım da yok. Ben buradan abi hızlıca buradan Koç Mike mı acaba? Aynen, Koç Mike aldım abi. Uzatmaya gerek yok vallahi ya. Ne uzattık be. Nasıl seç kardeşim, bitti ya. Bitti bu ya. Kaç mücevherimiz daha kaldı? Gözüküyor mudur? Ha, 5 mi? Son kostüm. Evet, hemen buradan son kostümümüz o zaman Mortis olsun. İçimde kaldı vallahi ya. Dedi ki abi bana da al. Dedim. Tamam ben alıyorum dedim.
Bana yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu Mortis kostümünü. Rakabili Mortis. Abi seçtik. Hatta üstüne bir Mortis oyunculuğu gitmez mi? Gider mi? Gider abi. Hemen bir el bir Mortis. Hiçbir şey yok lan aksesuara falan. Neyse, sıkıntı değil. Halledeceğiz. Bizde. Bizde abi. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim yani, video fikirleriniz falan varsa alabilirim. Tak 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 tak, gördün. Bot verdi lan galiba. Abi mükemmel oynamıştım oysa ki.
Aynen aynen. Aynen.
Bot verdin, ayıp ettin yani.
İzle golü nasıl çalacağım. Kardeş, topu atacaksın. Abi kalenin içine kırma ya. Evet. Bot atmasaydı daha güzel olabilirdi. Bot attı yani, yapacak bir şey yok. Hadi verdim, bir şey vermedi, evet. Supercell alacağın olsun. Bu arada arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ve video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtin. Yani biraz açıklayıcı şekilde. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.